Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan kamera karşısına çıkıyorum. Bugün daha önceki videomda da söylediğim gibi motoru başka bir bisiklete geçireceğim arkadaşlar. Öncelikle nedenlerinden bahsedeyim. Bildiğiniz gibi motoru yaklaşık 6 aydır bu bisikletle birlikte kullanıyorum. Tabi bunun yanında motorda birçok değişiklik yapmak zorunda kaldım. Arka frenleri mecburen çıkartmak zorunda kaldım. Lastiği değiştirdiğim için pabuçlar lastiğin dış katmanına değiyordu. Bu yüzden pabuçları çıkartmak zorunda kaldım. Ondan sonra ön gidon yamuldu bildiğiniz gibi. Onun yerine amortisörlü ön gidon almak zorunda kaldım. Onun dışında gidonunu değiştirdim bildiğiniz gibi, başka bir gidon taktım. Tabi bunun yanında zaman ilerledikçe frenler eriyor ve bunları değiştirmek gerekiyor. Ben de bunları değiştirmek yerine hem de bu renkten de sıkıldığım için motorlu bisikleti de komple söküp temizlemek istediğim için tamamen söktükten sonra da bir daha aynı bisiklete takmaya gerek olmadığı için başka bir bisiklete takacağım. Hem motoru tertemiz edeceğim, hem dediğim gibi yani motorun üzerinde bulunan pislikleri, egzozdaki paslanmaları vesaire güzel bir şekilde temizleyeceğim. Belki motoru boyayabilirim siyah ve kırmızı renge. Onu daha düşünmedim. Eğer boyarsam zaten direkt bisiklete takmayacağım. Onun dışında deponun içinde pislikler var. Onları temizleyeceğim. Şimdi söküm aşamalarına geçebiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi motoru A'dan Z'ye komple söktüm. Neredeyse her zerresine kadar söküldü. Şöyle motoru da yakından göstereyim. Baya kötü halde şu an, pisli. Egzoz vesaire her şeyi söktüm, gördüğünüz gibi depo, lastikler komple söktüm. Ön kısmı arkadaşlar olduğu gibi kullanacağım. Sadece lastiği değiştireceğim jantıyla birlikte. Arka jantı da değiştireceğim. Dişli ve dış lastiği alacağım sadece.
Komple kadroyu değiştireceğim. Bunun aynısının mavi rengini kullanacağım arkadaşlar. Yani hem bu renkten sıkıldığım için hem de dediğim gibi bu bisiklet bayağı bir artık yıprandığı için yeni bir bisiklete geçmek istedim. Şöyle gördüğünüz gibi motorda bayağı bir pis. Bunu temizleyip böyle bir güzel gaz yağıyla vesaire temizleyeceğim ve ondan sonra boyamayı düşünüyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi parçaların %90'ını temizledim. Özellikle motor bloğunu bayağı bir temizledim. Şöyle gördüğünüz gibi yeni aldığım kadar temiz şu anda. Debriyaj kısmına da yeniden balata yaptım. Yeniden balatalar yapıştırdım. Tekrardan bunun donmasını bekliyorum. Bu sefer dediğim gibi lastiğin dış kabuğundan yaptım. Pistonu ve dediğim gibi bloğu vesaire tamamen temizledim. Şöyle üst kısmını da bayağı bir temizledim. Şöyle göstereyim. Piston yuvamız bu şekilde. Şurada gördüğünüz gibi aşağıdan benzinin ve havanın çıktığı bölümler var. Şöyle göstereyim. Crank milinden benzin gidip tekrar crank milinden yukarı çıkıyor. Yani crank miline gidip crank milinden çıkıyor. Yani crank milinden yağlama oluyor. Yani buna da iki zamanlı deniyor. Şöyle gördüğünüz gibi burası karbüratörün giriş kısmı, burası da egzoz çıkışı bu şekilde. Burası da pistonun üst kısmı. Buraya da piston kapağı geliyor şu şekilde. Burada buji girişi var. Şurada da 4 tane vida deliğimiz var. Gördüğünüz gibi bunu da bayağı bir temizledim. Tabi şurası çıkmıyor. Bu şekilde egzozu da bayağı bir temizledim. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Şu debriyaj kapağı, bunu da tertemiz ettim. Bujiyi vesaire temizledim. Şöyle gördüğünüz gibi zincir gergi aparatı vesaire bunları tertemiz ettim. Bu özellikle artık simsiyah olmuştu. Rengini unutmuştum neredeyse. Gördüğünüz gibi bunları da temizledim. Şimdi ufak tefek şeyler kaldı. Onları da halledip montaja geçiyorum.
Perfect, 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 perfect.
Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.